Adım Ozan Bakır. Kursta Kur'an öğrendim, vecizeler öğrendim. Kurs bittiği için üzgünüm hocam. Bu kadar.
Evet Ozan. Evet Osman, seni dinliyoruz. Duygu düşüncelerin nedir? Burada neler öğrendin Osman?
Vecize.
Vecizeler öğrendin. Evet.
Adım Güney, soyadım Cılız. Elif Ba'dan Kur'an'a geçtik. Vecizeler ezberledik, sureler ezberledik. Bu kadar hocam.
Evet.
Hocam benim adım Umutcan Tutuş. Hocam e, Elif Ba'dan Kur'an'a geçtik. E, Kur'an kursu bittiği için üzülüyorum.
Evet.
Benim adım Kerim, soyadım Karakaya. Kur'an kursu bittiği için üzgünüm. Muhsin hocamı çok seviyorum.
Evet.
Adım Ahmet Kavak. Burada vecizeler öğrendik, dualar öğrendik. Hep birlikte Hastalar Risalesi okuduk. Kurs bittiği için çok üzgünüm.
Evet.
Adım Hüseyin Bozkurt. Burada Elif Ba'dan Kur'an'a geçtim. Vecizeler öğrendim. Bu kadar.
Evet.
Ben Muhammed Enes Vural. Kur'an kursu bittiği için üzgünüm ama buraya geldiğim için çok mutluyum. Çünkü yeni peygamberlerin hayatlarını öğrendik ve eğlenceli vakitler geçirdik. Hocalarıma teşekkür ediyorum.
Evet.
Adım Çerkez Aydın. Kurs bittiği için üzgünüm. Oyunlar oynadık, vecizeler öğrendik, Kur'an'a geçtik.
Evet.
Ee, kurs bittiği için çok üzgünüm. Evet.
Burada en sevdiğin şey ne oldu?
En sevdiğim şey Kur'an okumak.
Evet.
Adım Ahmet Eser Uç. Ee, kurs bittiği için çok üzgünüm. Burası çok güzeldi. Hocalarımız bize çok şey öğretti. Bu kadardı.
Evet.
Adım Muhammed Koyun. Elif Ba'dan Kur'an'a geçtim. Vecizeler ve dualar öğrendim.
Evet.
Adım Ömer Cuvak. Ee, burada Kur'an'ı hatim ettim. Hocalarım bana çok güzel hikayeler anlattı.
Evet.
Adım Muhammed Musa, soyadım Kızıl. Burada Kur'an okumak en sevdiğim şeydi.
Evet.
Adım Mustafa Talha Dadak. Soy, şey burada Elif Ba'dan Kur'an'a geçtim ve cizeler ve sureler ezberledim. Sonra da e, çok güzel vakitler geçirdim ve bu kadar.
Evet.
Adım Barış Alioğlu. Bu- Buradaki ortamı çok sevdim. Buradaki hocaları falan.
Evet Barış, sana da teşekkür ediyoruz.